Evet, şimdi o zaman Nazım Hikmet'i en iyi yorumlayan, Nazım Hikmet'i belki de bize en çok sevdiren isimlerin başında geliyor. Zülfü Livaneli. Zülfü Livaneli şu an başkanla buluşacaklar, başkanımla buluşacaklar.
Harika. Harika. Harika, evet.
Başkanım işte Zülfü Livaneli karşımızda. <clears throat> Zülfü Livaneli merhaba.
Merhaba Serhan.
Zülfü abi nasılsınız?
Merhaba sevgili başkan, sevgili dostum. İyiyim, Bodrum'dan sesleniyorum size.
Vallahi o kadar iyi görünüyorsun ki kıskandım seni şu anda abi. Harika görünüyorsun.
Sahi mi bak? Ya ben tabii 24 saat İstanbul'la uğraşmadığım için <laughs> Bodrum'da yazı, çizi, müzik falan. Bir şey söyleyeyim mi başkan?
Harika.
Hemen başlarken Serhan, diğer arkadaşlara çok selamlar, müzisyen arkadaşlara. Biraz önce golden geldiniz buraya, izliyorum. Kalecilik, kalecilik, kalecilik. Ben de şunu söylemek istiyorum. Artık başkan senin kalecilik dönemin bitti. Savunmada değil. Şimdi gol atmanı bekliyorum.
<laughs>
Santfor.
Forvete geçtim.
Tamam. <laughs> Harikasın. Vallahi çok özlediğimi söyleyeyim Zülfü abi. Telefonla konuşuyoruz ama hani ben hani şu buradan söyleyeyim, yıllardır enerji aldığım ve gerçekten ışık tutan, dostluğunla keyif aldığım bir kişi olarak sizinle tanışmak, bir arada olmak, birbirini hissetmek benim için onurdur.
Evet.
Allah sağlığınızı versin. Sizi çok seviyoruz.
<laughs>
Bir İstanbullu olarak daha fazla İstanbul'da olmanızı diliyoruz bir an önce. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ahmet Başkan'a o zaman mesaj bu. <laughs> Göndersin Zülfü Livaneli'yi.
Evet.
Evet, çok teşekkürler. Elbette biz yakın dostuz. Ailece de seni, aileni ne kadar sevdiğimizi, beraber ne kadar güzel saatler geçirdiğimizi falan. Tabii biliyorsun çok uzun zamandan beri hala o yaptığın o güzel kültür merkezi de şahane bir şey. Hala benim hayatımın onurlarından bir tanesi.
Sağ olun.
Sağ ol. Daha İstanbul Belediye Başkanı olmadan önce <laughs> yapmıştım onu.
Evet.
Şimdi dediğim gibi gol atma bekliyor <laughs> herkes senden. Nazım Hikmet'le ilgili elbette ki yani bir iki şey söyleyeyim. Ben 1973'te yurt dışına çıkmak zorunda kaldım. Biliniyor zaten hayat hikayem. Daha önce de bizi güzel 5 yıldızlı otellerde ağırladılar. Arada bir masaj da yaptılar hatta bizim askerlerimiz. <laughs> Ve yurt dışına çıkmak zorunda kaldım. Yurt dışında baktım ki Stockholm'deyim. Dünyanın birçok yerinde Nazım parçaları söyleniyor. Yani Yves Montand Olimpiyada söylüyor. Finlandiya'da Nazım Hikmet şiirlerinden oluşan bir albüm yapılmış.
Amerika'da Pete Seeger, Paul Robeson söylüyor. Ya dedim ki Türkiye'de bir şeyi yok, bir long play'i yok. Doğru dürüst bir şarkısı yok. Ha, Ruhi Bey sağ olsun o daha çok resitatif biçimde, yani şiir olarak söylüyordu bunları. Ama bir beste şarkılaşmış bir biçimi yok. Benim bunları bestelemem lazım. Ve böyle bir şey yapmam lazım. Oturdum, çalışmaya başladım. Zaten o zaman <laughs> evimizin yanında da bir karlı orman var, kayın ormanı. Orada yürüyorum, yürüyorum. Sonra bu kayın ormanı türküsü çıktı, parçası çıktı. Sonra Hoş Geldin Bebek, sonra Mehmetçik Mehmet, sonra Arhavili İsmail, sonra diğerleri bir long play diyorduk o zaman. Uzun çalar oluşturacak kadar beste birikti. Sonra bu besteleri geldim. Atilla Özdemiroğlu ile beraber 52 gün sürdü galiba, kayıtlarını yaptık. Bu çok hoş bir şey oldu. İlk defa Nazım Hikmet'in kendi dilinde kendi albümü oldu. Bunları yorumlamak şu anda herkes yorumluyor. Zaten İspanya'da da, Yunanistan'da da, dünyanın her yerinde yorumlanıyor bu parçalar. Benim için önemli olan onu besteleyebilmekti. Çünkü şarkı sözü olarak yazmamış. Yani bu şiirleri bestelemek için ne yapmak lazım? Baktım ki bir kültür sentezi var Nazım Hikmet'te. O da nedir? Getirdiği bir Osmanlı kültürü var. Müthiş bir şeydir Osmanlı kültürü. Bir yandan hapishanede daha çok edindiği halk müziği kültürü var. Bir de Batı etkisi var. Yani bizim Türkiye'de aslında şu anda sentez yapmamız gereken üç büyük boyut var. Ben de bu üç geleneğin elemanlarını kullanarak bu besteleri yaptım. Onun için bunlar kalıcı oldu. İşte 78'de çıkmıştı albüm. Yıl kaç oldu? İşte <laughs> ne güzel genç kardeşlerimiz çalıyorlar, söylüyorlar ve devam ediyor bu. Dolayısıyla Nazım'ı bestelemiş olmak, söylemiş olmak değil, söyleyen daha sonra da, benden sonra da çok olacak. Bestelemiş olmak benim hayatımın en büyük onurlarından bir tanesi. Çünkü Fazıl Hüsnü Dağlarca der ki, milletler büyük evlatlarıyla nefes alırlar. Şimdi Nazım Hikmet büyük evlattır. Yurtsever şairdir. Kuvayi Milliye'mizin ve Mustafa Kemal'in en güzel şiirini yazmıştır. Ve nasıl Almanların Goethe enstitüleri varsa bütün dünyada, nasıl İspanyolların Cervantes enstitüleri varsa bütün dünyada, bizim de Nazım Hikmet enstitülerimizin olması lazım. Yani bütün dünyaya dememiz lazım ki bakın bizim böyle bir büyük modern şairimiz var. Gelin burada Türkçe öğrenin, onun şiirlerini aslından okuyun. Yani bu kadar büyük bir şey varken elimizde biz bunu pek kullanmıyoruz. Dostoyevski der ki biz hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık. Palto adlı öyküsü vardır St. Petersburg'da geçen. O sahiden de Rus edebiyatının özü vardır orada neredeyse. Şimdi onlar nasıl büyük Rus yazarları Gogol'ün paltosundan çıktıysa biz de Nazım Hikmet'in o rüzgarda savrulan kaşkolundan çıktık. Bütün sanatçılar, Yaşar Kemal de oradan çıktı.
Yani Orhan Kemal de oradan çıktı. Hepimiz, Orhan Veli de oradan çıktı. Hepimiz oradan çıktık. Dolayısıyla Nazım sadece bir büyük şairimiz değil, milli şair dediğimiz zaman o dilin kalıplarını oturtan, şiirin dönüşümünü sağlayan yeni çağda bu büyük isimler vardır. Kilometre taşları. Yunus Emre gibi, Pir Sultan gibi, Karacaoğlan gibi. İşte Nazım onlardan birisidir. O yüzden hem şiiri büyük hem işlevi büyük, fonksiyonu büyük ve o yüzden de ben Nazım'ın en azından 20-25 şiirini besteleyerek ona bir ufacık bir hizmette bulunabildiysem ne mutlu bana.
Peki. Çok teşekkürler Zülfü abi.
Zülfü abi ben bir şey
Ekrem Başkanım bir şey söyleyecek.
yani o kadar güzel bir pas aldım ki ben, yani biraz gol atmaya dönük bir pas bu. Kesinlikle yani
O zaman Zülfü abi santfor oldu Ekrem Bey.
<laughs>
Evet. Bir dakika.
pas almak zorundayım ki gol atabileyim. İyi pasörler var, iyi dostlar var. Bu Nazım Hikmet Enstitüsü meselesini çalışalım Zülfü abi.
Sahiden çalışalım. Şimdi sana deminden beri o kadar çok istek yağıyor ki bir parça belediye başkanının halktan istekler dinlemesine dönüştüğü için ben böyle bir talep yapmadım.
Yo yo, ben aldım, muazzam bir pas bu.
<laughs> Ama
Bunu bizim yapmamız lazım.
çok zeki olduğun için tabii ki.
Yani Nazım Hikmet Vakfı var, çok iyi çalışmaları var.
Evet. Tabii, tabii.
Ben mesela Yapı Kredi yayınlarına gittiğimde orada sıkı bir grup var. Sadece Nazım çalışıyorlar biliyorum. Ben de eşlik ettim onlara bir ziyaretimde.
Tabii.
Ama bizim bunları gerçekten bir tamdan İstanbullu Nazım'ın Nazım Enstitüsü'nü, Nazım Hikmet Enstitüsü'nü İstanbul'da kurmak çok kıymetli olacak.
Evet. Çok önemli bir şey.
Buna çalışalım. Sizin önderliğinizde güzel bir adım atabiliriz diye düşünüyorum.
Harika bir şey olur başkan. Vakfımız Vakıf çok güzel çalışıyor. Rutkay Aziz arkadaşımız, Kıymet Coşkun arkadaşımız hepsi çok güzel şeyler yapıyorlar. Ben Moskova'da da bir Ali Galip Savaşır'la orada da bir vakıf kurduk biz. Moskova'daki Nazım Hikmet Vakfı. O da yayınlar yapıyor, çalışmalar yapıyor, doktora tezleri yapılıyor üniversitelerde.
Evet.
Hakikaten çok dünya üniversitelerinde çalışmalar var. Dolayısıyla İstanbul'da kurulacak bir Nazım Hikmet Enstitü Merkezi bir anda zaten bütün dünyanın ilgisini çekecektir. Oralara gidecektir. Çünkü Nazım Hikmet hümanist bir şairdir. Bakın, Hayatı boyunca bütün şiirlerinde o kadar da acı çekmiş bir adam herhangi bir öfkeye kapılıp herhangi bir şiddet çağrısında bulunmamıştır. Hayatı boyunca insan sevmiştir ve hep Taranta Babu, Afrika'daki Taranta Babu'ya da şefkat duymuştur. Anadolu köylümüze elbette harplerde Mehmetçik Mehmet şiiri, Mehmetçiklerimize, ondan sonra yoksul Anadolu köylüsüne, dünyanın neresinde ezilen insan varsa ona da saygıda bulunmuştur ve unutmayalım, Stalin, Sovyetler Birliği'nde hani onun aleyhine bir sürü şey söyleniyor ya, beni Stalin yarattı demiş falan. Tamamen yalan, tamamen iftira. Stalin aleyhine de şiir yazmıştır Nazım Hikmet. Hatta Sovyetler Birliği'nde Ivan Ivanoviç Yaşadı mı adlı piyesi de yasaklanmıştır. Çünkü vicdan sahibi insan olunca burada eleştiriyor, oraya gittiği zaman orayı da eleştirdi Nazım Hikmet. Dolayısıyla vicdan sahibi ve hümanist olması çok önemli. Türkiye'de gelmiş geçmiş her yazar hümanist değil maalesef. Yani insanları şiddete davet edenler de var.
Evet.
Dolayısıyla Nazım Hikmet aynı zamanda barışın sembolüdür.
Evet.
Kesinlikle.
Peki Zülfü abi çok teşekkürler. Senin şarkılarını, senin Nazım Hikmet'ten besteleyerek bize sunduğun o güzel şarkıları biz dinlemeye devam edeceğiz.
Sağ ol. Tamam.
119. yaş günü kutlu olsun tekrar Nazım Hikmet'in. Size de selamlar, saygılar. İyi ki varsınız. Buyurun.
Olsun. <laughs> Pablo Neruda'nın şiirini biraz değiştirdim. Biz Halkız şiirini diyorum ki biz Nazımız, yeniden doğarız ölümlerde.
Harikasınız.
Ağzına sağlık Zülfü abi.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bodrum'a selamlar. Ama başkanım sizi de bekliyor yani.
Selamlar.
Vatandaşlarını <laughs> kentine bekliyor.
Elbette, çünkü o ya bir günlüğüne Bodrum'a geldi. Tesadüfen o gün yağmur yağdı diye neler yaptılar. Bodrum'a gelmeye korkuyor. <laughs>
<laughs> Gelemiyor başkanım da o açıdan korkuyor da. Peki.
Tabii daha sana gelmezse sen daha gel.
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru. İyi günler hepinize. Sevgiler.
Teşekkürler, iyi günler Zülfü abi.
Sevgiler, saygılar.